Herkese merhaba arkadaşlar, ben Selen. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugünkü konumuz aşağıdan da gördüğünüz üzere Şubat ayı özet videom. Şubat ayında neler yaptım, nasıldı? Açıkçası Şubat ayı bir ayın daha evde bitmesiydi benim için. Fakat yine de çok güzel geçtiğini söylemem gerekiyor. Birazcık hayatımdaki dengeler değişti ve son haftasında da İzmir'e gittiğim için çok içimdeki her şeyi yapamadım Şubat ayında. Fakat yine de çıkan sonuç beni mutlu etti. Şimdi genel olarak neler yaptım, ne okudum, ne izledim bundan bahsedelim. Şubat ayında tamı tamına yedi tane dizi ve kırk bir bölüm izlemişim. Aynı zamanda beş tane de film izledim. Bunların yanı sıra da yedi tane kitap okudum arkadaşlar. İlk haftasında finallerim vardı Şubat'ın ve son haftasında da İzmir'e gittim. O aradaki iki haftalık süreçte bence çok güzel değerlendirdiğimi düşünüyorum. İlk olarak kitaplardan başlayalım isterseniz. İlk okuduğum kitap Julia Quinn'den Öpüşümde Saklı kitabıydı. Zaten Julia Quinn'i ne kadar çok sevdiğimi biliyorsunuz ve bu seriyi de üçüncü kez tekrar okuduğumu biliyorsunuz. Bunların hepsini ben Julia Quinn Bridgerton serisi videomda bahsettim. O videoda da şuradan ulaşabilirsiniz. Bu kitaba dair söylemek istediklerim ise ilk baştaki o Julia Quinn tadını alamıyorsunuz kesinlikle. Yani o serinin ilk kitaplarındaki tat yok, ilk kitaplarındaki dil yok. Özellikle Lady Whistledown'un gitmesiyle bölüm başlarının boş kalması ve Julia Quinn'in bunları sanki bir oyun perdesiymiş gibi doldurması bir tık sizi rahatsız ediyor. Fakat bence yine de çok güzel bir kitaptı. Bir sonraki okuduğum kitapsa İçinde Bir Sen Engerek kitabı oldu. İçinde Bir Sen Engerek kitabına dair ben ayrı özel bir yorum videosu çektim zaten. O videonun da linkine şuradan ulaşabilirsiniz. Kitaba ben beş üzerinden üç puan verdim. Çok fazla sevemediğim, açıkçası Binnur kitapları arasında beni en çok şaşırtan kitaptı. Çünkü bir yandan herkes bu seriyi çok seviyor. En çok İçinde Bir Sen'i seviyor. Bir yandan herkes çok fazla yüksek. Fakat bir yandan ben sevemedim. <laughs> Birazcık şaşırdım açıkçası. Ama bunların tüm her nedenlerini, tüm her şeylerini ben videomda bahsediyorum zaten. O videoya girip de bu kitabı neden çok sevemediğimi anlayabilirsiniz. Umarım çok da linçlemezsiniz açıkçası. Bir sonraki okuduğum kitapsa İçinde Bir Sen maceramdan sonra Ece'ye yazdım. Hani Ece bir tane kitap okumuş olalım. Hani gerçekten uzun zamandır ikimiz de okumuyoruz. Hadi başlayıp bitirelim dediğim Doktor Jekyll and Bay Hyde oldu. Zaten bu kitabı da bana Ece almıştı, birlikte okuyalım onda da var diye. Ece hala bitiremedi gerçi ama olsun. Açıkçası ben kitabı daha önceden okumuştum İngilizce kısaltılmış metin olarak. O yüzden sonunu biliyordum. Fakat sonunu bilmeyenler için gerçekten çok fazla dumura uğratılabilecek bir kitap. Ki ben bile unutmuşum yani. O yüzden çok şaşırdım ve çok da hoşuma gitti. Bir tık böyle işin içine değişik şeyler giriyor diyebilirim size ama gerçekten psikolojik yönünü çok güzel ele aldığını düşünüyorum ben Stevenson'ın. Çok beğendiğim bir kitap oldu açıkçası. Beğendiğim bir modern klasik oldu. Bence bu arada modern klasiklere başlamak için de ideal bir kitap diye düşünüyorum. Bunu da söylemeden edemeyeceğim. Bir sonraki okuduğum kitapsa Kayıp oldu. Kayıp, Ceylan Dilşad'ın Kitap Yurdu doğrudan yayıncılık aracılığıyla çıkardığı bir kitap. Aynı zamanda da YouTube kanalında yazma serüvenini paylaştığı bir kitap. Onun da kanalının linkini ben aşağıya açıklamalar kutucuğuna bırakırım. Bence yazmak isteyenler için çok güzel bir rehber diye düşünüyorum. Hani bu iş nasıl yapılıyormuş, hani nasıl kitap yazıyormuş ya da nasıl bu basım işleri oluyormuş tarzında çok güzel, gerçekten çok fazla öğretici, bilgilendirici videolar diye düşünüyorum. Kitaba dair yorumuma gelirsek, ben birazcık açıkçası kitapta kopukluk hissettim. Aynı zamanda karakterin çok fazla aşırı olması nedeniyle de karakteri çok benimseyemedim. Yaptığı şeyler bazı noktalarda mantıklı gelebiliyordu. Bazı noktalarda benimseyebiliyordum fakat yine de o aşırıcılığı benim Gerçekten bir tık hani bu çok fazla değil mi falan diye böyle sorgulattı çokça. Ama gerçekten yazar kitabın sonunu öyle bir bağlamış ki çok şok oluyorsunuz ve bence çok da güzel bağlamış. Ben tavsiye ediyorum bu kitabı. Bir sonraki okuduğum kitapsa arkadaşlar, gülmeden duramıyorum. Ya aslında sinirden gülüyorum kesinlikle, sevdiğim için değil. Hatta tam tersine bu kitabı sevmeyen azınlık insanlardan biriyim diye düşünüyorum. Bu kitaba beş üzerinden iki puan verdim. Bu kitaba dair ayrı bir yorum videosu çekeceğim. Çünkü şu an konuşmaya başlarsam video inanılmaz uzar. Kitabı neden sevmediğime dair kendi açıklamalarımla ayrı bir yorum videosu çekmem gerekiyor diye hissediyorum. Bir sonraki okuduğum kitapsa Medusa'nın Çocukları Okuma Kulübü ile birlikte okuduğumuz Kadın Uyan, Kadın ve Kadın Yurttaş Haklarının Bildirisi oldu. Açıkçası böyle bir kulübe girdiğim için çok mutluyum. Bir sene boyunca bu tarz kurgu olmayan, daha bu metinlere ne deniyor bilmiyorum ama o metinler üzerinden ilerleyen bir okumalar gerçekleştireceğiz. Gerçekten çok heyecanlıyım ve ilk kitabımız da bence çok güzel bir başlangıçtı. Zaten en başından aldıklarını düşünüyorum ben bu kurgu olmayan feminizm türüne giriş olarak bu kitaba. Kitaba dair şunu söyleyebilirim ki bence yazar çok gerçekten ılımlıydı. Belki döneminin etkisiyle olabilir. Çünkü o zamanlardaki bir kadın olarak çok üst düzey şeyler istemiyor. Sadece diyor ki kadın giyotine çıkabiliyorsa kadının kürsüye çıkmaya da hakkı olmalı diyor ve bunu çok ılımlı bir şekilde söylüyor. Ben yapım gereği bir tık ılımlı bir insan olduğum için böyle ılımlı şeylere her zaman düşüyorum. Ilımlı şeyleri her zaman daha fazla beğeniyorum. O yüzden de bu kitabı çok fazla beğendim. Bu serüvene başlama açısından da çok güzel bir kitap oldu. Aynı zamanda hani bu tür okumalara giriş için de tavsiye ettiğim bir kitap oldu. Son okuduğum kitapsa Nevrotik Bir Gezegenden Notlar. Bu kitap bir sene boyunca elimde süründü. Fakat ben kitabın türünün nedeniyle de zaten bir anda yenilip yutulabilecek bir kitap olduğunu düşünmüyorum. Kitap yazarın kaygıları, depresyonu, anksiyetesi ve bazı fobik durumlarıyla birlikte bunlarla yüzleşmesini, yüzleştikten sonraki bize bunları anlatması sürecini işliyor. Bölüm bölüm, her biri bir sayfa, iki sayfa falan şeklinde ilerleyen bir kitap. Yani belli bir kurgu kitap diye düşünmeyin. Fakat ben gerçekten bu şekilde bir sorunu olan, kaygı yaşayan, depresyon hisseden, anksiyete hisseden bir insanın bu kitabı okuması gerektiğini düşünüyorum. Gerektiği bir tık fazla bir tabir oldu ama tabii ki de ilk önce ruhsal bir destek aldıktan sonra almak istiyorsa kendisi ya da çok zaten üst düzey bir durumdaysa lütfen alın böyle bir şeyde. Ama onun dışında gerçekten okuyup bir tık daha olsa rahatlayabileceğiniz bir kitap diye düşünüyorum. Çünkü hepimizin aklında şeyler oluyor. Hani acaba şu an abartıyor muyum? Acaba şu an kendi kendime mi kuruntulanıyorum? Ya da bunu sadece ben mi yaşıyorum? Yani bu bana özgü bir şey mi? Ben diğer insanlardan farklı mıyım? Bunlar da aynı zamanda başka bir kaygıya sürüklüyor bizi. Fakat yazar bu durumu tek başına yaşamadığımızı gösteriyor. Bu durumu gerçekten başkalarının da yaşayabildiğini, hatta kendisi yaşadığı için deneyimlerini söylüyor ve bu da insanı gerçekten daha da rahatlatıyor diyebilirim. O yüzden kitabı okumak isterseniz okumanızı söyleyebileceğim sanırım. Çünkü bu kitapta gerekmeli şeklinde o tür cümleler kullanmak istemiyorum. Fakat ben gönülden tavsiye ediyorum bu kitabı. Şubat ayında okuduklarım bunlardı. Aralarından okuduklarınız varsa lütfen aşağı yorum yazın ya da okumak istedikleriniz varsa da yorum yazın. Şimdi izlediklerime geçelim. kırk bir bölüm izlemişim. Bu kırk bir bölümün iki tanesi yeni diziydi diyebilirim.
İlk olarak Gain'den Terapist'i izledim. yirmişer dakikalık yedi bölümlük bir dizi. Bir tık tabii ki de yirmişer dakika olmasının nedeniyle ve az bölüm olması nedeniyle bazı yerler boşluk kalmış. Fakat yine de o gerilimi, o hissiyatı çok güzel verdiğini düşünüyorum. Dizinin konusu terapist grup terapisi yapıyor ve grup terapisini sonlandırmak istediği zaman eşinin ölümüyle karşılaşıyor. O grup terapisi içinden eşinin ölümüne sebep olan kişiyi bulmaya çalışıyor. Bence çok güzel işlendiğini düşünüyorum ben yine de. Çıkan kişi bir tık şaşırtmadı. Fakat yine de o insanları izlemek, yani o insanların durumunu izlemek, nelerden geçtiklerini, nelerden belki raddeye geldiklerini görmek güzel güzeldi açıkçası. Benim sevdiğim bir dizi oldu. Bir sonraki dizim ise elli metrekareydi. Yine başlayıp bir günde bitirdiğim bir dizi oldu kendisi. Öyle çok beğenmedim fakat aktı gitti, onu söyleyebilirim. Bunun dışında zaten Buffy'ye devam ettim. <laughs> Ayrıyeten Bartu Ben'e başladım ve Bartu Ben'i çok sevdim. Büyük ihtimal Mart'ta bu ay bitiririm. İzlediklerim bunlardı. Şimdi filmlere geçelim. Filmler açıkçası beni çok mutlu eden sonuçlarla karşılaştığım şeylerdi. Çünkü gerçekten bir tanesi favorilerime girdi bile. Ve geneline zaten dört puan üstü verdim. İlk olarak Tenet'i izledim Büşra'yla. Açıkçası Tenet diğer Nolan filmlerine kıyasla çok wow diyemem. Yani benim gözümde bir Interstellar ya da bir Inception değil. Fakat yine de çekim açıları, yani o geriye sarmalar vesaire müthişti. Yani gerçekten görsel şöleni izlemek istiyorsanız, görsel şöleni Nolan'dan izlemek istiyorsanız, beyniniz yansın istiyorsanız bence bakabileceğiniz bir film. Ama bir tık zorluyor sizi yani. Hani belki iki kişi izlemeniz hani ne oluyor şu an diye takip etmenizi kolaylaştırır diye düşünüyorum. Ondan sonra Sezer'le birlikte anlık bir kararla hadi Netflix parti yapalım dedik ve Özgürlük Yolu'nu izledik. Özgürlük Yolu'nu sevdim. Fakat hani düşüncesi, mottosu, çıkış yolu benim hayatıma uygulayabileceğim bir şey olmadığı için de çok fazla benimseyemedim açıkçası. Yine de buna karşı çıkmıyorum. Ve bu mottoya sahip olan insanları ben tebrik ediyorum. Çünkü ben hayatta öyle bir şey yapamam. Ama bence çok güzel bir ana noktası olan bir filmdi. Zaten gerçek bir filmdi aynı zamanda. Bir sonraki izlediğim film ise Sevdiğim Tüm Erkeklerin son filmiydi. Sevdiğim Tüm Erkeklerin ben kitaplarını yorumladığım videoyu şuradan ulaşabilirsiniz. Filme dair ne söyleyebilirim bilmiyorum ama gerçekten içinizi ısıtan bir üçleme diyebilirim. Böyle aşk filmi izlemek istiyorsanız, içiniz kıpırdasın istiyorsanız bence bakabilirsiniz. Bir sonraki izlediğim film ise Soul'du. Soul'u yine Büşra ile birlikte izledik. Zaten şu aralar her yerde popüler. Benim içimi o kadar kıpırdatmadı. Ama yine de çok sevdiğim bir animasyon oldu. Animasyonları çok seviyorum arkadaşlar. Yani animasyon sevmeyen insanları anlayamıyorum. Açıkçası içimi böyle kıpır kıpır ediyor ve sanki çocukluğuma dönüyormuşum gibi, içimdeki o çocuğu hala daha yaşatıyormuşum gibi hissettiriyor animasyonlar bana. Ben kesinlikle tavsiye ediyorum Soul'da size. Böyle ben bu animasyonu izlerken sanki böyle ters yüz izliyormuşum gibi hissettim ki ters yüz benim en çok sevdiğim animasyonlardan bir tanesi. Böyle ters yüz tadında bir animasyon izlemek istiyorsanız kesinlikle bakabilirsiniz diye düşünüyorum. Son izlediğim film ise favorim olan filmdi. Truman Show. Selen, bu filmi neden bu zamana kadar beklettin diyebilirsiniz ve bence haklısınız da. Gerçekten bu filmi neden bu zamana kadar beklettim bilmiyorum.
Netflix'in şu anki politikasını anlayamıyorum. Sürekli filmleri siliyor, sonra geri yüklüyor, bilmiyorum ama denk geldiğim şekilde Truman Show'un yirmi sekiz Şubat'ta gideceğini gördüm. Ve dedim ki Selen izle bunu, yoksa bir daha izleyemeyeceksin dedim ve o şekilde başladığım bir film oldu. Ya ben çok fazla sevdim arkadaşlar. Hala daha izlemediyseniz benim gibi bence en kısa sürede izlemeniz gerektiğini düşünüyorum. E, Şubat ayında yaptıklarım bunlardı. Okuduklarım, izlediklerim bunlardı. Siz Şubat ayında neler yaptınız, neler okudunuz, neler izlediniz? Benim okuduklarımdan da okuduklarınız var mı? Ya da izlediklerimden izledikleriniz varsa bunları aşağı yoruma bekliyorum. Daha detaylı konuşmak istiyorsanız da Instagram'da Kitap Karavanı adresinden bana ulaşabilirsiniz. Bu video bu kadardı. Umarım sevmişsinizdir. Umarım beğenmişsinizdir. Bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve hala daha abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Sizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.